Evet, otelden ayrıldım. Dublin'den e, Liverpool'a geçeceğim. Feribotla. İşte Google Map'ten baktım işte. E, otobüsün güzergahını buldum. elli üç numarayla işte gideceğiz. Buradan e, burada otobüsler cash para kullanıyor. iki nokta yetmiş falan veriyorsun. E, bozuk para alıyorlar tabii. E, bozuk parayı atıyorsunuz, biniyorsunuz. Hepsi bu. İşte Dublin Port'tan artık e, Liverpool'a geçeceğim. Evet, birinci terminale geldik. Burada iki tane e, farklı firmalar var. Her firmanın kendi terminali var. Burası Irish Ferries diye bir firmanın. Buradan Man Adası'na da gidebiliyorsunuz. Başka yerlere de gidiyorlar mı bilmiyorum. Neyse, bileti aldım. Ben direkt Liverpool'a gittiklerini düşünüyordum. E, gitmiyorlarmış. Bu da bana sürpriz oldu. Sonra Holyhead diye bir yer var. Holyhead'e gideceğim. Oradan trenle e, Liverpool'a geçeceğim. Bayağı meşakkatli bir yol olacak. Meşakkat beni bekliyor. Ee, öyle. Artık yapacak bir şey yok. Saat sekiz on beşte Liverpool'da olacağım. dokuz gibi de otelde olurum herhalde. Şu karşıdan biletimi aldım. Şu yukarıda kantinde bekleyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Evet, gemiye binmek üzere yürüyoruz. Bunların gemi şey uçak gibi bir bağlantıları yok. Böyle yürüyerek götürüyorlar. Bayağı köylü işi. Ama gemimiz bu, güzel. Binadan çıktık. Böyle yürüyoruz. Yani işte arabalar yükleniyor feribota. Evet. Geminin içini gösterelim. Yemek satılıyor. Ne kadarmış? Bir yirmi euroya bir yemek yiyebilirsiniz. Normaldir diyelim. Yani.
You get some tea?
Gemiden shuttle bus'a bineceğiz. Gemi geride kaldı. Okul arabası.
Evet, bizi getirdiler servis arabasıyla. Shuttle bus bizi buraya getirdi. Şimdi buradan çantalarımızı alacağız. Başka bir ülkeye giriyoruz, İngiltere'ye. Şimdi vize kontrolü yapacaklar herhalde, pasaportu falan bakacaklar. Bayağı havaalanı gibi yani çalışıyorlar. Irish Ferries'e geldik. İki tane firma var zaten. Stena Line, Irish Ferries. Evet, buradan da trene bindik. Bayağı aktarma aktarma yapıyoruz. Buradan Chester'dan inip Liverpool'a bineceğiz. Böyle bir şey. Evet, bayağı hızlı bir tren. yüz otuz kilometre ile gidiyor şu an. Bayağı güzel. Evet, bu Liverpool'da her şey Beatles'la alakalı. Bu onların menajeriymiş. Bu da Cavern Quarter. Her yerde Cavern Pub, Cavern bilmem ne diye var. Beatles'ın şehri yani. İnsanlar böyle şeyler yapıyorlar. Meşhur biri bir yerden bir şey çıkıyor. Ne bileyim, Napoli'de Maradona gibi mesela. Yani öyle bir şey yapıyorlar. Radyo binası. Burası belediyeymiş. Belediye dediğim böyle olur. Bizimkiler belediye mi? Bir de sizin için karşıdan çekeyim dedim.
Bu arada pizza aldım. Dedim ki yarısını yiyeyim, yarısını da dışarıda bir tane fakir görürüm veririm. Sabahtan beri her tarafta fakir kaynıyordu. Fakir demeyelim de yani evsizler. Öyle diyelim neyse. Ulan pizzayı aldım, dışarı çıktım, bir tane insanla karşılaşmadım bir saattir ya. Yok böyle bir şey. Resmen cennete gitmem engelleniyor. Liverpool Müzesi. Değil mi? Her yere Beatles yapmışlar. Bavu Kale. Biraz Venedik, biraz İstanbul. Biraz Paris. Her yer. Bir zincir şey yapmışlar. Al Never walk alone. Evet, London Eye'a rakip çıkmış. We Love Liverpool diye bir şey yapmışlar. Burası Liverpool stadı. İçeride herhalde toplantı var hep. Gazeteci, masteci tayfası.
Yalan haber kokuyor burası. Zaten rüzgar çevirir onu. Hiç etiye gerek yok. Wheel of Liver. Burası meydanları. Şurada tren garı var. İşte Radisson var. Güzel bir bina var, ona bakacağım. Burası Saint Luke Katedrali. Burası e, İkinci Dünya Savaşı'nda yanmış. Tavanı falan çökmüş. Yapmıyorlar herhalde savaşa hatıra diye. Evet, burada da Çin mahallesi var. Evet, güzel bir mahalle. Yavaş yavaş dünyayı alıyorlar. Hadi bakalım. Gerçekten kocaman bir bina. Welcome to Liverpool Cathedral. Evet, burası yaklaşık yetmiş yılda yapılmış. Bayağı kocaman bir yer yani. elli altmış metre var. Kolon uzunlukları. Çok iyi ya. Böyle çocuklara yardım için getirip koyabiliyorlar. Güzel bir şey. Dağıtıyorlar herhalde sonra.
Evet, karşıda art galeri varmış. Bir oraya bakalım. Gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel bir e, resim galerisiydi. Buraya gelirseniz yolunuz düşsün buraya. Küçük. Yani gezmeniz yarım saat sürüyor. Güzeldi yani. Evet, Liverpool'dan şeye, kütüphaneye geldim. Bayağı büyük bir yer yapmışlar. Şaşırdığım şey çizgi romanların da şeyi var. Yani birçok alanda açmışlar. Güzel bir şey. Dün akşam buraya gelmiştim. Bir de gündüz gözüyle geleyim dedim. Hem belki Liverpool satış mağazasına giderim. Ucuz bir şey bulursak alırız. Ya. Oh, keyfe bak ya. Bir türlü yapamadık böyle bir şey. Evet, su böyle körfeze akıyor. Burası Liverpool Müzesi. Giriş yanlış değilsem ücretliydi. Zaten geç oldu. Her gün müze. Evet, Liverpool'da çok fazla evsiz var. Ne yazık ki. Evet, lazanya söyledim. Bayağı sıcak. Casa d'Italia diye bir yer var. Oraya geldim. Güzel bir yermiş. Bakalım nasıl.